Polise giderseniz Berrin'in hayatını tehlikeye atmış olursunuz. Lütfen bana güvenin, bana güvenin. Berrin'i kurtaracağım, onu buraya geri getireceğim. Size söz veriyorum. Bu durumdan kimseye bahsetmeyin. Şimdilik. Benim dediklerimi yapmak zorundasınız.
Cemile, ben çıkıvereceğim azıcık.
Hayırdır?
İşim var.
Anne.
Ali'me gidiyorum.
Ali'nin nerede olduğunu biliyorsun mu da gidiyorsun?
Sen bana söyleyeceksin ya.
Ne yapacaksın Ali'yi?
Kızını kaçırdılar, onu deyivereceğim. Babasıdır, bilmesin mi?
Anne, Berrin'in arkadaşı demedi mi? Hayatı tehlikeye girer demedi mi?
Babasından da mı saklayıvereceğiz gayrı? Ha? De bakayım bana yerine, hadi.
Anan geliyor.
Sabah sabah. Günaydın anne.
Günaydın Asefa Hanım.
Nereye böyle sabahın köründe?
Ali'ye gidiyorum.
Eve gelmedi mi Ali?
Gelmedi. Ama çok şükür yerini öğreniverdik. Sen pek bir yardımcı oluverdin. Aferin.
Neredeymiş?
Bir arkadaşının takasında mı, barakasında mı ne işte öyle bir şey. Orada kalıyormuş. Aman ha. Sen hiç karışım deme sakın. Parmağını kıpırdatma. Elinde bulaşıverir sonra. Tövbe tövbe.
İyi ki taşındı Cemile'ye vallahi.
Yesenize, okula geç kalacaksınız.
Ne okulu anne? Böyle bir durumda okula mı gidilir? Ben oturup bekleyeceğim. Belki bir şey olur.
Ben de. Berrin geldi. Ve... Sağ ol.
Neymiş o? Önemli miymiş?
Mahkemeden. Boşanma davası için duruşma tarihini bildiriyor.
Aklım karışıktı. Korkuyordum. Kendimi çaresiz, yalnız ve büyük hissediyordum.
Ali Kaptan.
Ali.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.